Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Nicolas Maduro, Türk halkı bilmeli ki Erdoğan'ı çok seviyoruz, o koca yürekli birisi. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ülkemizin büyük bir kardeşi olarak görüyoruz. Türk halkı bilmeli ki Erdoğan'ı çok seviyoruz. Çünkü o iyiliksever ve koca yüreklidir dedi. Ticaret Bakanı Mehmet Muş ve Türkiye heyetini Miraflores Sarayı'nda kabul eden Maduro, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu ve Bolivarcı Venezuela Cumhuriyeti'nin Uluslararası Üretken Yatırım Merkezi arasında mutabakat zaptı imzalanmasının ardından açıklamalarda bulundu. Maduro, Bakan Muş'ta harika bir toplantı gerçekleştirdik. Burada ticari alışverişin büyük hedeflerini onayladık ve yatırımların entegrasyonunda ilerleme ile ülkelerimizin verimli ekonomik kalkınmasını teyit ettik dedi. İki ülke arasındaki ticari hedeflere değinen Maduro, Venezuela ve Türkiye ekonomik ilişkilerini gelecekte refah, zenginlik, karşılıklı fayda bekliyor. Şimdiye kadar böyle oldu, bundan sonra da böyle olacak, ileri doğru gidiyoruz değerlendirmesinde bulundu. Türk Hava Yolları'nın iki ülke arasındaki önemine vurgu yapan Maduro, Türkiye'nin büyümesini her zaman memnuniyetle karşılıyoruz. Şimdiden haftada yedi uçuşumuz var ve bu artarak sürecek. Çünkü Türkiye sadece Caracas'ı birleştirmiyor, aynı zamanda İstanbul, Güney Amerika ve tüm bölgeleri birleştiriyor diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.